Önemli bir husus arkadaşlar, Kabe'ye dokunmak istiyor muyuz? Kabe'ye dokunmak isteyen var mı? Ya oraya kadar gidip de Kabe'ye dokunmadan gelinir mi? O örtü kokla, koklanmadan gelinir mi? Orada o ruh alınmadan gelinir mi? Gelinmez. Peki ne yapacağız? Arkadaşlar, Hicri İsmail'de namaz kıldınız mı hiç? Nasip oldu mu? Hicri İsmail'e girdiniz mi? Hicri İsmail neresi? Hicri İsmail neresi? Evet. Şu anda tam gözüküyor arkadaşlar. Hicri İsmail o görmüş olduğunuz alan. Ee, orası arkadaşlar Kabe'nin içi hükmündedir. Herkes orada namaz kılmak ister. Evet. Madem Kabe dönüyor orada anlatayım. Ee, orada namaz kılmak istiyorsa arkadaşlar oranın bir formülü var. Kılabiliriz. Kılmak çok kolay orada. Kabe'yi öpmek istiyorsanız da arkadaşlar bir formül vereyim ben size. Ben e, her akşam grubumla saat onda tesbih namazı kılıyoruz. on dört secde yapıyoruz. Ondan sonra da e, inşallah e, tavaf yapıyoruz. Ve ben grubuma söz verdim. Hep Hicri İsmail'de kılıyoruz namazımızı, tavaf namazımızı. Nasıl oluyor? Oranın bir ritmi var arkadaşlar. Ritme uyarsanız, bak ritme uyarsanız orada namaz kılmak mümkün. Oranın Kabe duvarına dokunmak da mümkün. Öpmek de mümkün. Ama Hicri İsmail'e girmiyorum derseniz o zaman size tavsiyem lütfen Hacer-i Esved'in orayı zorlamayın. Hanımefendi kardeşlerim vardı grubumda. Eşleriyle birlikte. Benden rica ettiler. Hocam dediler sen, ben ne isterlerse yaptırmaya çalıştım onlara. Bütün ziyaret yerlerinde yaptırmaya çalışıyorum. Dedim ki ne isterseniz bunu gerçekleştireceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Dediler ki biz Hacer-i Esved'e dokunmak istiyoruz. Dedim olmaz. Onu istemeyin benden. Uygun değil. Rahat değil. Kolay değil. Ama Kabe'yi öpmek ister misiniz? Bir teyzeciğim vardı. Hiç unutmuyorum. Kulakları çınlasın. Hicri İsmail'de namaz kıldık. Kabe'nin hemen çıkar çıkmaz arkadaşlar bakın. Şu e, kapı tarafı değil de diğer tarafı, yani Rukn-i Şami ile Rukn-i Iraki arasındaki bölüm en rahat bölümdür. Orada hanımefendilere dedim ki hemen çıkın Kabe'ye yapışın. yirmi tane hanımefendi oraya yapıştı. Eşlerine dedim ki yapışın arkalarına, şöyle açıldılar. İkişer üçer dakika hepsi Kabe'yi rahat rahat öptüler. Teyzem de sağ olsun tesbihini sürmüş oraya. Bana hediye etti. Hala saklarım. Kulakları çınlasın. Eğer Kabe'yi öpmek isterseniz arkadaşlar Hicri İsmail'den çıkar çıkmaz o köşe en uygun köşedir. O köşenin e, kenarında Kabe'nin ikinci kapısı vardı eskiden. Oradaki örtü açıktır. Kabe'nin duvarını orada öpebilirsiniz arkadaşlar. Yani Hacer-i Esved'in bir önceki köşesi. Buna dikkat etmenizde fayda var. Öpmek isteyenler buraya dikkat etsinler. Önemli bir husus. Arkadaşlar ihramlı iken lütfen bakın bunu aklınıza mıh gibi çakın. Belki bugün anlatacağım şeylerin en önemli bir tanesi bu. İhramlı iken Kabe'ye dokunmayın. Neden? Var mı hocam fikri olan?
Evet. Hocamın dediği gibi arkadaşlar şu an Kabe'nin önündeki, üzerindeki örtü esansla kokulandırılıyor sürekli. O yüzden esanslı olarak e, kokulu sabun kullanmayacağımızdan dolayı lütfen esanslı iken, yani ihramlı iken o örtüye dokunmayın. Bunun cezası var. O yüzden ona özellikle dikkat edin. Hocam ben çok dokunmak istiyorum. Ya tamam git ihramını yap, sayını, ümreni bitir, tavafını yap, e, ümreden çık, saçını kes, dön tekrar. İstersen, ben özür dileyerek söylüyorum hanımefendi kardeşlerim, beyefendiler, salya sümük ağlayın. Salya sümük ağlayın. Hatta biri dedi ki ya hocam erkekler ağlamaz. Dedim ki hem de öyle bir ağlar ki gel de gör. Sen o duvara bir yapış da gel gör bakalım nasıl ağlıyor erkekler. O yüzden arkadaşlar eğer buna dikkat edelim.